Ağzını ha.
Ben bu sabah aklıma geldi. Ne olur sizi avukat hanımla şey edeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim ama ne olur onun detayını, dakikasını, saniyesini hesaplayın.
Tamam.
Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Tamam, söyle Fatma.
Ben
Fatma, sen az önce stüdyoya da çok böyle şey geldin. Tedirgin geldin. Galiba sanki bugün bir şeyler aydınlanacak gibi geldin sanki.
bilmiyorum, bilmiyorum ama bu söylediklerim bilmiyorum ama biz savcılık karakola gidip ifade verdik ya.
Ha? Hı hı.
Orada avukatı bekledik biz.
Tamam.
Avukat geldi.
Tamam ama usul, ceza usul yasasına göre olması gereken bir
Yok yok anlatacağım.
Tamam.
şey.
Evet, ben onu anlatacağım ben şimdi.
Tamam.
Avukat geldiğinde kim dilekçe ver, yani şey ifade vermiş onları okuyor hızlı hızlı. Ondan sonra gözüne bir şey takıldı.
Evet.
Dedi ki Fatma Hanım dedi sana Edanur dedi mesaj atarken dedi kaç saatlerinde attı dedi.
Ha. Ha.
Ben yanlış olmasın diye Edanur'un mesajını gösterdim.
Tamam.
Oradaki memura dedi ki burası benim çok dikkatimi çekti dedi avukat dedi. Okuyabilir misiniz dedi.
Hı.
O sitede abi dedikleri evin sitesinde bir bayan oturuyormuş. Oraya arabasını park ederken park ediyor.
Hı hı.
Pat diye bir ses duyuyormuş. Hemen arabadan çıkıyor. Olay pat, pat diye gelen sesin yerine gidiyor. Bakıyor ki bayan cesedi var. Hemen saatine bakıyor. Kadın.
Tamam.
12'yi 5 geçe.
Ama dün ben de bu konuya dikkat çekmiştim. Sana kaçta mesaj attı? 12.06 dedin.
Bilmiyordum ben. Sonra 12'yi 5 geçe deyince avukatın kafasında soru işareti kalıyor. Neden size bu mesaj intihar ettikten sonra mı atıyor? O zaman başkası atıyor bunu.
Ha.
Bana 12'yi 6 geçe mesaj geliyor.
Ya dün konuştuğumuz konu.
Düşünsene atlayana kadar, edene kadar belki o tam 12'de atladı bu kız. 5 dakikanın içinde bir mesaj yazın ya, ben 1 dakikanın içinde bir mesaj gönderebilirim ben.
O mesaj çok şüpheli bir mesaj zaten. Dün de konuştuğumuz şey.
Acaba onun telefonundan kaçta çıktı gerçekten?
Evet.
Hani dün Güler dedi ya,
Hı hı.
anneme mesaj atarken attıktan 40 dakika sonra atlıyor. Kızım sen neye güvenerek bunu söylüyorsun? Güler neye dayanarak söylüyorsun? Açıkça de ya. Neden korkuyorsun kızım? Ne olur bulun. Fulya Hanım size yalvarıyorum bulun. O adamın yüzünü bugün açığa verin ne olur.
Fatmacığım.
Açığa verin. Emin olun ki canlı yayına bağlanan olacaktır. Ne olur size yalvarıyorum ben. O adamda bir şey var, yaptı. O adam yaptı.
Var. Fatma, o adamda bir şey var derken yani ben tabii o adamda bir şey olduğu kesin Fatma.
Çok şey var, bir şey değil, çok şey var.
Yani bir şey olduğu kesin. Ben seninle aynı görüşteyim.
Yani O zaman niye yüzünü vermiyorsunuz? Elinizi ayağınızı öpüyorum, yalvarıyorum ben size.
Çok isterim. Ben onu çarşaf çarşaf o videolarını bilmem nelerini vermeyi çok isterim.
O zaman saklamayın, ne olur çıksın artık. Çıksın o zaman, yüzünü açığa verin ne olur. Bir anne olarak size sesleniyorum ya. 40 dakika sonra nasıl atlıyor bu? Ne olur yalvarıyorum size.
Ya yani
O adamın yüzünü verin.
Fakat Fatmacığım, güvenliğin,
yasal olarak veremiyorum ne yazık ki Fatma. Ne yazık ki. Ben senden daha çok istiyorum şu abinin fotoğrafını böyle kabak gibi göstermeyi. Ben senden gerçekten daha çok istiyorum.
bu arada güvenliğin ifadesinde 12.46 diyor ölüm. Yani olayın oluşu.
Hayır.
Evet.
Bir bayan yalan
Ona çok dikkat çekin.
Tabii 1'e 10 kala değil.
söyleyip de gidip ifade vermez.
Evet, 1'e 10 kala gece.
Bayan ifade
Evet, evet,
2.46.
vermiş mi?
evet.
Vermiş vermiş. Bayanın ifadesine göre avukat konuşuyor. Ben okumadım.
Çok önemli bir detay.
Avukat okuyup da bana duyuluyor.
Yani hakikaten böyle bir ifade varsa çok önemli.
Var.
O ifadeler bizim elimizde yok Savaş Hocam.
Var.
O yüzden o ifadeler yok elimizde.
Şimdi şöyle bir şey. Ben dün bir şey söylemiştim. Hala da söylüyorum. Bu mesaj alkollü birinin, genç bir kızın edebiyat ve dil bilgisinde yazabilecek bir mesaj değil. Bu kadar düzgün, hiçbir şeyi bile ayıracak kadar ya da çok iyi bildiği, lakap taktığı kız kardeşinin ismini yanlış yazıyor ama tüm
Evet.
Kim atmış olabilir o zaman?
noktalama işaretleri biri yazmış gibi yani.
O mesajı bir daha verir misiniz? Edanur'un intihar etmeden önce annesine attığı mesaj bu. Şimdi ne konuşuyoruz? Bu mesajı acaba Edanur atmadı mı?
Atmadı.
Acaba
Bana da
Atmadı.
başkası mı attı bu mesajı?
atmamış gibi geliyor.
Bir de neyden şüphelendik Fatma, bir dakika.
O bayan
Nerede o Almanya?
Aleyna'yı Almanya'yı diyor.
Aleyna. Almila.
Evet.
Almila.
Almira yazacağını Almanya acaba...
Almina.
Ve Almira'ya hep bir lakapla Almiş, Almiş
Almina.
Klavye
He.
diyormuş. Almiş diyor.
bana dün bir dakika.
Edanur almış der.
Bir saniye.
Almina der.
Bir izleyicimiz bana Instagram'dan yazmış.
Klavyeyi düzeltebilir
Klavye hatası oluyor diyor.
Ben de dün öyle söyledim Savaş Hocam size.
ama şöyle bir şey.
Aynısı öyle oluyor diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yapmışlar.
Klavye hatası olsa dahi bu kadar düzgün Türkçe
Ama evet.
Normalde bu kadar düzgün yazmıyor değil mi?
yazan biri onu düzeltir. Onu düzeltir.
Hayır hayır.
Hepsini düzeltmiş de neden onu düzeltmiyor?
Almira diye düzeltir.
Yok yok. Onun
Hayır, normalde Edanur sana mesaj attığı zaman böyle
Anneye şunu soralım.
Fatma Hanım'ın
imlasıyla yazım kuralına uygun mu mesaj atardı sana?
Hayır.
çok düzgün
Ha?
Hayır.
mesaj yazar dedi.
Böyle düz, böyle mi yazardı hep düzgün?
Hayır.
Türkçesi çok düzgündü dediğin zaman.
Hayırdı.
Hayır.
Bir dakika.
Türkçesi düzgün tamam.
Dün çok güzel mesaj yazar dediniz. Yani
Fatma bir sakin ol. Fatma bugün sen
Kafam çok
tam böyle
bir şey geldin buraya
karıştı. Yani
netleştirelim.
zaten.
Almina derdi, Almanya demezdi.
Tamam, otomatik klavye var ya şu akıllı
Ama daha önce de olurdu
Otomatik klavye de olsa düzeltip de
telefonlarda.
otomatik.
gönderirdi. Bak düzeltip de gönder. Neden, niye Almina değil de Aleyna? Yani neden Almina değil de Almanya yazıyor? Aleyna'yı bak düzgün yazıyor. Ömer'i düzgün yazıyor. Ablamın bakın bütün hata yani şeyler düzgün yazılıyor.
Fatma, o zaman kim bu mesajı atacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.